Merhaba arkadaşlar. Şimdi pastamızı yedik. Bunları açacağız. Ama ilk benimki tabii ki.
Evet, ilk önce Elif'in hediyesini açıyoruz.
Kutusunu yırtıyorum.
Evet, önce bir göster bakalım şöyle. Diş fırçası aldık Elif'e.
Tarafı.
Ee, dönen diş fırçası.
Evet.
Evet, Elif çok istiyordu. E, aldık. Aç bakalım.
Anne aşağıda hemen de o çalıştı değil mi?
Elif kutusunu kutusunu yırtmadan açsan daha iyi olur anneciğim.
Hayır, daha boşa. Niye ki?
Olur ya, bozuk çıkar, değiştirmek gerekir.
Ay, birazcık böyle
Evet, tamam, aç bakalım.
bekle anne. Ben çıkartmak istiyorum gerçekten. Çok da merak ediyorum. Hmm, çok güzel. Hemen buradan belli oldu.
Ben bana da göster ama ben görmüyorum. Sadece sen sen görüyorsun.
Şarj aleti. Diş macunu da var galiba burada.
Evet, içinde ne var?
Bunun için.
Bana göstermiyorsun ki anneciğim.
Bak bunun içinde şöyle bir tane diş fırça var. Şöyle bir tane şarj aleti var.
Evet, burada şarj aleti var. Nasılmış şarj aleti acaba?
Yerden, yerden çal.
Bakın burada nasıl kullanılacağını gösteriyor.
Nasılmış şarj aleti? Şu için şunu, önce şunu çıkar mısın Elif?
Tamam anne. Şöyle.
Aa, değişik.
Şuraya takılıyor. Sonra da şunu da açayım mı anne?
Aç bakalım.
Birazcık çok kötü kaplama yapmışlar. Açılmıyor. Bozulmasın diye kaplama.
Şuradan açılabilir. Orada bant mı var?
Yok, bant değil de kaplama yapmışlar şeyle. Dur, açıldı.
Bant var anneciğim, bant. Heh, çıkar bandı. Hı.
Hı.
Evet.
Hemen çıkartayım.
Evet, epey uzun da bir şarj aleti varmış.
Şöyle bir tane. Şuraya da diş fırçanı çıkartamadım.
Bizim e, lavabomuza yetişir mi peki bu? Ve aç bakalım Elif. Önce bunu bir gösterir misin?
Aa, diş fırçanın burası nerede?
İçinde anneciğim.
Burası çıkabiliyor. Ee, şurayı yıkarken de şurayı yıkarken de çıkartıyoruz, yıkıyoruz.
Evet.
Anne şu ne?
O ucu. O da şu arasına takılıyor herhalde, şu araya.
Tamam anne.
Tamam mı?
Bakalım mı?
Bakalım bu şekilde.
Ha, şuraya takılıyor.
Evet, şuraya takılacak anneciğim.
Şuradan çalışıyor anne.
Şuraya koyacaksın herhalde
Şuradan
Tamam.
onu.
çalışacağım.
Doruk sen çalacağı yere dokunma bakalım.
Evet, aç bakalım onu da.
Anne çalan olursa çit, çiti böyle çalan adam oraya çalsa da diye çalışır.
Zarar veririm diye korkuyorum da. Çalışmaz Doruk, şarjı, şarjla dolduracağız.
Evet, şarj olacak. Sen de şunu aç bakalım, dur.
Tamam.
Şurayı kıvır da aç bakalım. Uzunluğuna bir bakalım. Kaç, ne kadarmış uzunluğu. Yetişecek mi bizim lavabomuza?
Nereden açılıyor ki?
Kıvıracaksın anneciğim şurayı. Ha, şöyle bak, bir açacaksın şöyle, şöyle, şöyle kıvıracaksın bunu. Tamam mı? Bak açtık. Hı. Aç da bak, göster bakalım uzunluğunu. Oo, bayağı uzunmuş.
Bizim lavaboya yetişir.
Yetişir değil mi?
Yetişmezse anne yukarı kata koyarız.
Evet, şimdi ucunu açıyor Elif. Tamam anneciğim, getir onu buraya koyalım. Hı.
Anne, babamın açınca beni itine. Ama ablam bir anda kendi başına şurayı toplası tetiyor.
Tamam, senin puzzle'ını yapacağız değil mi? Evet.
Kendi başına.
Benim kendi başıma niye topluyorum Doruk?
Çünkü bunlar benim parçam.
Evet, senin parçaların bunlar.
Ama senin naylon parçanı da sen kendin toplayacaksın.
Evet.
Evet. Kendi
Dur hemen diş fırçasına zarar vermeyeceğim.
Açtın mı Elif?
Anne bunun şöyle bir tane daha özelliği var. Nasıl biliyor musun? Şöyle mesela ben tutarken yanlışlıkla çok sert dişime bastırdım. Bu kendiliğinden dıt deyip duruyor.
Evet, akıllı yani. Değil mi? Diş etlerine zarar vermiyor.
Diş etlerine zarar vermemeye çalışıyor.
Alabiliyorum. Natadan tahtada ben açılı bir gitar gördüm.
Anne şuraya takılmıyor ama anne
Natadan
Aa,
şuraya takılmıyor.
tahtada.
Bak kıpırdıyor.
bir dakika dur. Şey, kullanma kılavuzuna bakalım Elif.
Şurada anne.
Ver bakayım bana. Tut onu.
Ay düştü. Anne diş fırçası.
Tamam, oraya takılıyor anneciğim. Oraya atıyorsun, orada kalıyor. Sonra da takıyorsun.
Nerede? Peki nerede?
Bilmem nereye bıraktın?
Düştü şöyle aşağı doğru.
Ha işte dur burada. Buldum.
Şunu takınca mı acaba takılıyor anne?
Takın alamadım Elif. Oraya takıyoruz Elif. Çıkar onu bir. Elif çok çekme anneciğim. Yanlış çıkarırsın.
Çıkmadı.
Elif takmasaydın anneciğim. Niye taktın bunu ben şey yapmadan?
Bir dakika anne, kullanım kullanımda nasıl çıkıyor? İngilizce mi anne?
Evet tamam. Biz bakalım buna. Tamam mı annem? Şarjı şarj edelim. Sonra da dişlerimizi fırçalayalım.
Anne.
Evet taktık şimdi.
Evet.
Evet çalıştır bakalım Elif.
Birazcık zor çalıştırıyor çünkü aa
Evet bu şekilde çalıştırıp dişimizi fırçalayacağız. Fırçalayabilecek misin?
fırçalarım.
Korkmadan.
Korkmuyorum.
Ha? Korkmadan fırçalayabilecek misin?
Korkmuyorum. Evet arkadaşlar, bir de şurada deliği varmış. Bu şuraya şöyle takılıyor.
Ha, onu da evet oraya takıyoruz. Tak bakalım güzelce. İttir. Ama düzgün tak. Bir dakika dur.
Düzgün galiba evet.
Ha, tam şeyle oturtacaksın.
Ver bakalım.
Oturtur bakalım.
Anne, hadi ama videosu bitti.
Şöyle mi acaba?
Heh, buldum ben.
Tamam.
Şöyle de duracak işte.
Evet, böyle de duracak.
Şöyle de file taktık mıydı şöyle?
Elif'in yeni bir diş fırçası oldu.
Hadi benim de başına toplamayayım.
Evet, şimdi e, Doruk'un şeyini açalım.
Kullanın kullan.
Sen.
Anne bir gün bize şu kurların kuralı da bize lazım olabilir.
Anne.
O yüzden içine şöyle koyuyorum ben.
Tamam anneciğim.
Şunu da şarjı olsun diye şarja takayım mı anne?
Tamam, takabilirsin. Götürüp takabilirsin. Sen takarken Doruk da puzzle'ını açsın.
Burnunu kapattım.
Aferin sana. Hadi bakalım şimdi getir aç.
Elinle değil ama kolunla yapacağım.
Geç. Aç bakalım Doruk. Şuraya koy. Masanın üstüne koy anne.
Aa, sıkıştı şuraya.
Heh.
Açalım acıdı.
Aç bakalım hadi, yırt poşetini.
Hayır, poşeti değil bantı.
Bant mı var orada? Biraz hızlı ol ama.
Hayır, bunu açamayacağız.
Açamadın mı?
Ha, anne, açı,
Dur bakayım, dur dur dur. Yırtacaksın anneciğim, yırtacaksın işte, bak yırttın. Hah, yırt. Evet, aferin sana. Aç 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 aç. Hızlı biraz, hızlı aç. Evet, poşetini çıkar. Dur ben sana yardım edeyim. Dur. Çıkardık. Şimdi aç bakalım içinden nasıl bir puzzle çıkacak.
alır. Ay, bunu çok açıyordu.
Nereden açılıyor? Bir dakika. Ha, şuradan anneciğim, şöyle yapıyorsun. Şöyle çıkartıyorsun bak. Ha.
Hayır.
Ha, aç bakalım.
Hı.
Nasıl bir şeymiş, aç.
Bunun iki puzzle var.
Evet. İki puzzle'ı var. İçinde mi? Yok. Ha, içinden seçeceğiz onu, değil mi? Onun içinde iki tane puzzle olacak. Bir tanesi robotla kavga ederken, bir tanesi de uçarken. Değil mi? Bir tanesi o otuz beşli, bir tanesi de altmışlı.
Anne cat tutuyorsun. Cat tutuyorsun.
Ters mi tutuyorum?
Hı hı.
Aynısı anne. Bak burada robotla kavga ediyor, savaşıyor. Diğerinde de uçuyor.
Acaba ne? O zaman da cat.
Evet, şimdi Doruk bunu yapacak.
Anne biz şunu aldık. Şunu aldık.
Evet, ikisini de aldık annem, ikisi de aldık. İkisi de var bunun içinde, tamam mı?
Ne? Anne, şu mu var?
Evet, o da var, bu da var. İkisi de var.
Anne yazacağız mı yani?
Evet, ayıracağız yani. İçinden çıkartacağız, ikiye böleceğiz onu. Anladın mı?
Anne sen bunlar ne yapıyordu yani?
Tamam, hadi bay bay yap şimdi.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.